Küçük çocuğun yaşı beş x olsun. Buna göre babanın yaşı küçük çocuğun yaşının sekiz katı olduğundan sekiz çarpı beş x'ten kırk x olacaktır. Aynı zamanda babanın yaşı büyük çocuğun yaşının beş katıdır. Buna göre kırk x'i beşe bölersek büyük çocuğun yaşı sekiz x olur. Büyük çocuğun babasının yaşına gelebilmesi için aradaki fark kadar yıl geçmelidir. Aradaki fark otuz iki x yıldır. otuz iki x yıl geçince baba kırk x artı otuz iki x'ten yetmiş iki x yaşına gelir. Bu sırada yaşı yetmiş iki olacağı için yetmiş iki x eşittir yetmiş iki olmalıdır. Buradan x eşittir bir olarak bulunur. Küçük çocuğun bugünkü yaşı sorulduğuna göre küçük çocuk beş çarpı birden beş yaşında olacaktır. Cevap A seçeneğidir.